Merhaba Auto Khaker ailesi, bu videoda popüler S U V modeli Toyota R A V dört hakkında her şeyi konuşacağız. Alınır mı? Artıları neler, eksileri neler? Test sürüşünden yorumlara kadar detaylı bir içerik sizi bekliyor. Toyota R A V dört İlk kez bin dokuz yüz doksan dört yılında tanıtıldı. S U V pazarında çığır açtı. Günümüzde hibrit ve benzinli seçenekleriyle sunuluyor. Tasarım ve dış görünüm. Modern ve agresif ön ızgara. Yerden yüksek yapı, şehir içi ve araziye uygun tasarım. L E D farlar, geniş jant seçenekleri. İç mekan ve donanım. yedi veya sekiz inç dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto. Geniş bagaj hacmi, konforlu koltuklar. Üst donanım paketlerinde deri koltuklar, ısıtmalı direksiyon. Motor seçenekleri ve performans. iki nokta beş L benzinli motor ve hibrit seçenek. sıfır yüz kilometre ortalama sekiz nokta beş saniye. Şehir içi beş beş L yüz kilometre hibrit. Güvenlik ve teknoloji. Toyota Safety Sense, şerit takip, çarpışma önleyici, adaptif hız sabitleyici. beş yıldızlı Euro N C A P güvenlik puanı. Fiyatlar ve rakipleri. Türkiye'de iki bin yirmi dört fiyatı, iki milyon Türk Lirası civarında. Rakipleri, Honda C R V, Mazda C X beş, Hyundai Tucson. Hangisi daha mantıklı? Artıları ve eksileri. Artıları şunlar: düşük yakıt tüketimi, özellikle hibrit, dayanıklı, az arıza çıkaran motor, yüksek ikinci el değeri. Eksileri ise bunlar. Fiyatı yüksek, performansı spor odaklı değil, donanım bazı rakiplerine göre sade kalabilir. Sonuç ve öneri. Toyota R A V dört, uzun ömürlü, ekonomik ve konforlu bir S U V arayanlar için biçilmiş kaftan. Bütçenize uyuyorsa kesinlikle değerlendirilmeli. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni videoların için izlemede kalın.